Foreman T K otuz iki doksan V T Universal Torna tezgahımız. Bu torna tezgahımız bir buçuk kilowattlık motor gücüne sahip üç yüz seksen voltla çalışan torna tezgahımızdır. Aynı zamanda bunun V dediğimiz iki yüz yirmi voltla çalışan seçeneği de mevcuttur. Bu torna tezgahımız opsiyonel olarak değil, fiyatta dahil olarak dijitaliyle birlikte gelir X ve Z ekseninde. Bu yanında hediye olarak düşünebilirsiniz. Bu torna tezgahımızın özelliklerinden bahsetmek gerekirse banko üzeri dediğimiz kızak üzerinden ayna merkezine olan çap olarak üç yüz yirmi milimetre çapa sahiptir. Araba üzeri çap dediğimiz, yani şuraya olan mesafe ayna merkezinden iki yüz milimetredir. Bu torna tezgahımızda, e, X ve Z otomatiktir. Otomatik adımlarını buradan dişlileri, beş tane dişliyi değiştirerek ayarlayabiliyorsunuz. Onun ilerleme adımlarını da sıfır nokta sıfır yediden bir ilerleme olarak, e, dişli olarak da sıfır iki adımdan üç buçuk adıma kadar buradan, e, ayarlayıp değiştirebiliyorsunuz. Bu torna tezgahımızın iş mili delik çapı dediğimiz, yani otuz sekiz milimetrelik, e, mili maksimum buradan geçirip iş mili içerisinden sokup uzun parçalarınızı işleyebilirsiniz. İki punto arası dediğimiz mesafe doksan santimetredir. Spindle dediğimiz buradaki konik M K beş, puntanın koniği M K üçtür. Bu torna tezgahımızla birlikte yanında üç ayaklı yüz altmış milimetrelik aynası, sabit lüneti, hareketli lüneti, dört ayaklı kepenkli aynası, döner puntası, ters dişliler, sabit puntaları, M K beşten M K üçe çeviren kovanı, yardımcı dişlileri yanında gelmektedir.